Heh. Şimdi bu Hindistanlılara niye gıcığım ben? Şimdi ben size birkaç şey anlatayım, hikaye anlatayım. Şimdi bunların bir tane böyle özel bir günleri var. <laughs> Bizim hani nasıl yerli malı, yurdun malı haftası var ya. Ha. Bunlarda da öyle bir şey var, tamam mı? Bunlar şimdi o gün çalışmıyor. Hiç kimse çalışmıyor o gün. Bunlar bütün aile toplanıyorlar. Tamam mı? Bunların aileler de genelde böyle 40-50 kişi filan. Tamam mı? Abicim çoluk, çocuk, kadın, erkek, yaşlı herkes kıra çıkıyor. Bak şimdi. Erkeklerin ellerinde böyle nasıl diyeyim sana demir çubuklar var böyle. İşte baş parmak kalınlığında veya biraz daha kalın. 2 metre falan boyunda. Çocukların ellerinde çuvallar var. Bez çuvallar. Kadınların da öyle. Ufak çocukların ellerinde de sopalar var. Şimdi bunlar vödüdük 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 araziye yayılıyorlar. Tamam mı? Böyle geziyorlar, <laughs> meziyorlar filan. Hop bir delik buluyorlar. Tamam mı? Arkadaş hemen o işte ailenin erkekleri geliyor, demir çubuklarla o delikleri başlıyor açmaya. Abi eşiyorlar eşiyorlar. Abi o deliklerden bir fareler çıkıyor, her biri böyle. Tamam mı bak. Tarla faresiymiş. Orada öyle yaşıyormuş. Anam 30, 40, 50 tane oraya kaçışıyor buraya. O 7-8 yaşındaki çocuklar o kaçan farelerin üzerlerine uçuyor. Bak yemin ediyorum size bak. Daha büyük çocuklar sopalarla pat küt hayvanlara yapıştırıyorlar. Bir de o fareler böyle nasıl diyeyim böyle hani bizim buradaki fareler gibi böyle Speedy Gonzales gibi değil. Biraz mallar yani, böyle çok hızlı değiller yani. Neyse abi pat küt hayvanlara bir giriyorlar o tarlada. Ama bütün arazi böyle insanla dolu. Herkes arıyor, tamam mı? Fare arıyor. Abicim o fareleri canlı, cansız bilmem ne çuvallara topluyorlar. Bak şimdi. Topladıktan sonra akşam oluyor böyle. Güzel baba bir ateş yakıyorlar. Güzel ama böyle bir oyunlar, moyunlar, şenlikler, menlikler, anladın mı? Piknik yani bu. Yani acayip <laughs> yerli malı. Ondan sonra ateş, o har bitiyor ateşin. Tamam mı?
Ateşin üstüne hafif böyle bir toprak atıyorlar. Ateşin şeyini söndürsün diye. Ondan sonra o fareleri, ölmeyenleri çuvalda pat küt sopalarla bitiriyorlar. Ondan sonra güzel o şeyin toprağa atıyorlar ya, onun üzerine fareleri bir diziyorlar hacı. Ondan sonra o etraftaki közü tekrar farelerin üstüne şey yapıyorlar. Atıyorlar. Vallahi bak. Atıyorlar, güzel kapatıyorlar güzel her yerini közün. Böyle bizim o şey nasıl meşe odunundan mangal kömürü yapılıyor ya. Aynı öyle bir kupa yapıyorlar, böyle bir öyük yapıyorlar. Üstünü tekrar toprakla, tamam mı? Islak toprak, çamurla böyle bir sıvattırıyorlar. Fırın yapıyor amına kodumu çocukları. Sonra bekliyorlar abi. Bunlar lay lay loy loy filan şeyi sonra açıyorlar. O çömlekte fare. <laughs> Çömlekte fareyi açıyorlar. Baba bir giriyor bütün aile. Öf, göreceksin ama bak. Şimdi bu birinci video. Şimdi bir tane daha video var bak. Dinle.